Biz inananlara Alak suresinin ilk ayeti olan Yaradan Rabbinin adıyla oku denildi. Okuduk inanarak, okuduk severek sayarak, okuduk yarınlara aktararak. Evlatlarımız yanlarında huzuru, yüzlerinde geleceği gördüğümüz. Montaigne ne güzel söylemiştir. Ben kitaplarımı değil, kitaplarım beni ortaya çıkarmıştır diye. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyerek öğretilmişti bize anamızdan, babamızdan, atamızdan. Ben de onlar kadarken iyi bir kitap insana can veren kandır denildiğinde anlamıyordum. Ama şimdi biliyorum.